Olur.
Eray ne güzel çiziyorsun sen öyle ya. Tam kafa karıştırmalıksın.
Adamlar nereye inebilir? Ona göre oynayalım diyorum. Üçgen yani. Şeytan üçgeni.
Herkes atladı zaten, kimse kalmadı. Bir biz kaldık. Şu anda
Ben de buraya
Şu
tam bir biz kaldık.
atladım.
an bir kaldık aynen.
Milita Power'a atlayalım bence. Milita Power'a.
Ben de atlamadım. Milta Power mı?
Power power power.
Aynen.
Tamam Power.
Oraya gitmeye gerek yok kanka.
Tamam. Geçen Milta'da bizi biraz üzmüşlerdi de o yüzden şey yapamadım.
Yani o kadar rahatız ki. Şu anda karşımızda bir tane adam yok. Çıkarsa bot çıkar.
Bot da çıkmaz. Keşke bu hangarlarda silah olsaydı mesela.
Oyun da herhalde atlayan yere göre mi loot veriyor? Ne yapıyor? Öyle bir matematiğim var acaba?
Türklere karşı bir garezi var oyunun ya. Onlarla
Türklerle alakası yok da bence sanki şeye göre veriyor alanı.
Çok atlayan olduğu zaman oraya daha çok mu veriyor diyorsun?
Atlayana göre olabilir.
zannetmem ama o da bir ihtimal.
Şu anda loot yok.
Burada var abi, burası dolu. AK, karlar, marlar, skarlar. Nerelere gittiniz?
Mevlam nasip etmiyor işte. Yoksa on numara loot yaparım.
Aynen. O işler hassas işler işte.
Nerede kar var ya? Burada gezdim.
Kanka yan tarafta SKS var. Öteki tarafta SKS var. Gel göstereyim bak burada.
Diyorum.
Aşağılarda M4 var. Seviye 1 çanta var. Bak. Buradayım. Burada AK var. Burada M4 var. Üst kata çıkalım.
Tamam sayma, benim hiçbir şeyim yok. Sayma.
Yok mu? Abi gelin işte burada üst katta da var Bedo yan tarafında üst katına çık.
Bana SLR bulana 4x veririm.
Güzel anlaşma.
Evet, güzel.
O hangarlara girdiniz mi? Yukarıdaki iki hangara.
Aşağıdakilere girdik. C4 istiyor musunuz?
Yok girmedi.
Alsana yandan. İntihar timi kurarız. Silahımı buldum.
Ne verirdin sen SLR bulana?
4x.
Gel buraya, SLR'mi ver, 4x'imi ver.
Ay sen ciddi misin Güntekin?
Ana.
Geliyorum. Neredesin sen?
Hangardayım burada.
Ne hangarmış arkadaş.
Öyle.
Bana yaklaş biraz da.
3x isteyen var mı? 3x.
Olur.
Gel.
Peki bir talihlimiz, beri bulan bir talihli
İşin güzel tarafını söyleyeyim mi size?
4x daha veriyorum.
Söyle kanki.
Alana bakın.
Bizdedir kesin. Güzel tarafı diyorsun.
<laughs> Oho, Noel Baba.
Herkes bize gelecek. Herkes. Herkes bize gelecek.
Attım.
Hemen atıyorsun. Ya şaka yaptıysam?
Ya ne olacak, zaten vereceğim. Şaka yapsan da vereceğim.
Ya inersen?
Yapmasan da vereceğim.
Gel.
Ne olacak?
Burada var.
Can, can.
Herkes bize gelecekse iyi çatışma çıkacak beyler.
Herkes bize gelecek. Oyunun sonunu görebilen bize gelecek. Bizi görecek. C4 aldım. C4'ü. Bahsettiğin C4'tü sanırım.
Olabilir. Aşağıya gittiysen. Peki. Bir adet şeye, kırmızı lazere 4x kampanyamız başlamıştır. Duyurulur.
Bir 4x daha buldum diyorsun yani.
<laughs> Dedim. Lazer ve uzatılmış.
Uzatılmış yok. Buralar boş.
Misafirimiz var. Misafirimiz var, bir dakika.
Bottur.
Canımsın ya.
Beyler aşağıya gidelim mi?
Bir şey diyeyim mi? Ben botları seviyorum ama.
Ne verdi bot sana?
3 seviye çanta verdi.
Oo çok iyi. 4x'i bana versene.
<laughs>
Gel. Mustafa sen istemiyorsun galiba. Hiç sesi çıkmıyor. Ama kırmızı lazer isterim karşılığında. Yok mu?
Yok o yok. O yok maalesef.
Neyse alacağımız olsun ya. Tamam. Seni mi kıralım?
Görürsen gidelim.
Bunca hukukumuz var. Bunca hukukumuz var. 3x takalım bari bundan biz de.
Önce güzelmiş dedi, sonra 4x istedi. Beyler bir alttayım ben ha.
Ben de geçiyorum bir alta. Fabrikaya gidelim, fabrikaya.
Aynen öyle.
Adam mı lan o? Adammış.
Adammış. Ben adama ada bakarım adam mı diye diyorsun.
Şu Müslüman mı la diyor ya.
Aynen aynen. Tam onun gibi oldu.
Mustafa kanki burada seviye 3 çanta var. Gelin alın.
Botlara bak ya. <laughs> Vallahi öyle.
<laughs> Çantayı aldım. Başka neyi var? Başka bir
Lazer var mı lazer? Lazer varsa bırakın da lazer. Yoksa 3x ile sprey atacağım birazdan yani.
3x var.
Aha ne oluyor? Aga ne oluyor aga?
Bot öldü. Eğilip eğilip duruyorsun. Gel burada lazer var.
Ya söylemesene kanka ya.
Bu adamda lazer var.
Alacaktık onu. Güzel bir şey bulduk mu takas yapacaktık ya.
<laughs> Lidyalılar usulü diyorsun. 3x attım.
Burada kit var. Kiti olan eksiği olan alsın.
Aldım.
Çok iyi abi.
Benim beril eksiğim var ya. Aha.
Şunu vurun ne çıkıyor?
Koş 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 koş.
Seviye 3 çanta çıkar.
Beril çıksa var ya ne mutlu olurum.
Ağacın arkasında saklanıyor.
Vuramadılar mı?
Bunda da beril yok ya. Püf.
<laughs>
Nerede? Hadi gidelim. Hadi sıkalım madem.
Burada SKS var.
3 seviye çanta var burada, bak bıraktım buraya.
Niye 4 seviye mi buldun?
<laughs> Hayır. Şeyin çantasını aldım.
Helal olsun Mustafa be. Burada SLR var Mustafa. SKS var. Eksi olan var mı başka bakın. Berili ben alayım da.
Ne yapacağım belli alıp? Alıp belli alıp ne yapacaksın?
SLR'm var. Üst katta SLR'm var. Dur onu ben alayım.
Aha SLR var.
Dur onu ben alayım ya şey. Çift mermi taşımayı sevmiyorum ya ben.
O Beril gitti canım. Koş bu boşuna.
Neyse buluruz bir yerden.
Benim berilim var, gel.
Yok canım.
Beril isteyen kimse gelsin alsın.
Var mı orada Beril?
İşte. Ha. Var var, gel gel buraya.
İyi, geliyorum.
SLR nerede?
Orada yukarıda.
Ha gördüm. Gördüm.
Can you help me?
Beril de mi yukarıda? Beril de mi yukarıda?
Beril yukarıda en üst katta balkonda.
Beril
Adam var.
bize gelen olacak. Nerede abi?
Bot.
Vurun, bottur.
Nerede nerede?
İşaretledim bak.
Bu oyunda niye bu kadar çok bot oldu? Oyun batacak artık yakında zaten.
Ya, batarsa batar.
Kimse artık oynamıyor. Yayıncılar falan oynamıyor.
Lan hareket etme.
556 attım buraya bir sürü.
Çatıda da var ihtiyacı olan.
Evet. Merhaba 240'taki bot.
Ya,
Bravo.
siz mi sıkıyorsunuz? Aynen Mustafa o.
Yok indirdi ya şey. Mustafa indirdi.
Biri bana sıkıyor. Ya bir daha sıksana göreyim seni bir ya.
Nerede?
Çok uzakta ya.
Öldü.
Onunla çatışan birisi vardı ama karşısında.
317 metre.
Evet.
Yere yatınca görünmez olduğunu mu düşünüyorsun sen?
Nerede abi adam?
Öldü.
Öldü öldü.
Berili bıraktım bak 7.62 olmadığı için. Berili alabilirsiniz.
Ben gidip botlardan 7.62 toplama taraftarıyım şu anda.
Ben de öyle düşünüyorum. Bir tane şurada öldürdüğüm bir bot vardı. <clears throat> Sen bayağı uzaktasın ya.
7.62 mi var kanki?
Hop. Uzatılmışı varmış. Çok güzel.
Mustafa?
Ya,
7.62 mi var? Nerede?
birinde ben buldum. Diğerlerine gidiyorum.
Geldim.
Ben de geliyorum ama başkaları da var. Dikkat et Bedo, düşme.
Bunda yani hacı ha? Ha orada mı? İçeride. Bunda mı kanki?
Duymuyorum.
Benim 7.62 tamam. Bak bunda 7.62 var.
Tamam alacağım. Soldan Milita'dan ses geldi bak.
Hop.
O çok iyi ya, 7.62 bitti. Çok iyi. Gelin biraz bize doğru abiler.
Burada da var. Uzatılmış bıraktım. Tam geleceğiz. Son bir adam daha var. Ona da bakayım. Hop.
Sıkıntı yok.
Milita'da adam var, Milita'da.
Sağımızdan.
Tam karşımda adam var.
Ha sağımızdan sıkıyorlar işte. Şu evler belki de olabilir Mustafa. Ha.
Burada adam var. Adamlar burada.
Mavi evlerdeler Mustafa.
Hop.
Siz mi sıkıyorsunuz, size mi sıkıyorlar?
Biz sıktık öldürdük.
Bir de diğerini de gördüm.
Biz de sağdan gidiyoruz. Siz oradan soldan. Çok iyisiniz ya.
Bot ya. Bu da bot ya.
Öldü. 354 metre.
Abi asist yazdı. Biri daha var. Gördüm onu da.
Kaçta?
Hop. Lan.
Öldü.
O ağaç arkasında bak yerde.
Oha, hepsini asist yazdı ya. Hepsini asist yazdı be. Of.
Hepsini vurdunuz mu la?
36 kişi. Hepsini öldürdük.
Vicdansızlar var.
Bir tane daha var. Siz değilseniz bu.
Onlarmış onlar. Onlar da düşürdü.
Bizim Milita tarafında şey vardı ha. Ses gelmişti.
Çok iyiyiz ya.
Maşallah de. Namlu ucu frenine gerek yok. Biraz 7.62 alırız yeter ya. 180 tane.
Alan nerede? Ha, alan verecek. Yeni alan verecek. Ver bakayım.
Alan geliyor, verecek şimdi.
Verdi, bize verdi. Tamam.
Oo, shut up man.
Burayı alalım. Tamam, burayı alalım.
Teach me please.
Bu oyun bizde. Burayı alalım. Bu oyun bizde.
7.62 varsa alırım bak.
Tamam. Var 7.62. Al. 80 tane bıraktım sana 7.62.
Aldım kanka. Kill yok mu ya kill? Gerçek killer gelsin ya.
Aha.
Oo, nice.
Evet, bunlar bu gerçek. Bu gerçek. Araba geliyor. Araba geldi. Arabayı bıraktı. Tamam, gördüm adamı. O da beni görmüş.
Oha.
Yer değiştirin abi, sabit kalmayın.
Biri de ağaç arkasında. Şurada.
Çok güzel denk getiriyor ya.
Sola doğru kaçıyor. Sola doğru kaçtı. Sola doğru kaçtı. Arkamız da sıktı bu arada.
Birini yıktı. Çık kanki arkam.
Geliyorum ben de size doğru.
Tepeyi. Birini yıktım ha meydanda.
Gördüm adamı. Şurada gördüm.
Gelmiş olması lazım Mustafa. Gelmedi mi hala? Ağaç arkası mı?
Nerede abi, göremiyorum ben onu.
Ağaç arkasında, ağaç arkasında. Koşuyor iki kişi. Bir tane yedi benden. Solluyor, solluyor. Bir de karşı var. Karşıya dikkat edin de.
Ben birini indirdim.
Ben de birini yıktım.
İki kişi onlar. İki kişi onlar.
Aynen iki kişilerdi. Benim kill geldi.
Evet tamam, o da geldi.
Ağaç arkası ne oldu Mustafa?
Tamam abi öldürdüm.
Bir tane daha asist geldi.
Öldürdüm kankalar.
Bana da geldi asit.
Baba ya. Süpersiniz ya. Bize pres yapamazlar baba. Biz Fenerbahçeliyiz.
Ya.
Şey diyeceğim, 35 tarafından bir ses geliyordu, dikkat edin.
Aynen öyle. Loot'a ihtiyacı olan var mı? Riske atmaya gerek var mı takım orada? Loot'a ihtiyaç.
Yok yok.
Ha şey mi? Tamam beraber gidiyoruz hadi. Beyler tepede kalın.
Sıktı. Sıktı.
Nerede?
Bilmiyorum. Ses şeyden geldi. 310'dan geldi ses.
Ağacın oradakini kafadan vurdum. Onda vardır yeleği parçalanmadıysa.
75'te mi?
Benim arkamda yani.
75'i nasıl gördün ya sen?
Sen yeleğe bak kanki.
Ben niye göremiyorum 75'te adamı?
Sıktı.
Nerede bu ya?
Evlerde ya, evlerde ya. Gördüm adamı.
Ötekilere bak kankacığım. Bu taraf geliyor. Bu taraf oynayalım. Geri çıkamayın.
Yo, onu ben vurdum. Hayır canım, ben çaktım ona. <laughs> Tek tek headshot'ta. Tek de indi. Yok kimse.
Da kaldırıyor onu.
Direkt öldü o. Gel gel beyler. Bizimkiler uzakta kaldı.
Bomba attım git.
13 kişi kaldı beyler. Dayanın, şey yapmayın.
Düşmeyin ha.
Düşmeyin, düşmeyin.
Alan verecek, alan verecek. Alan vermiş, tamam oraya sana size geliyoruz, size geliyoruz. Ayrılmayın oradan.
Yok.
Düştüler mi kanka?
Ayrılmayın oradan.
Bana asist de geldi ha.
Şu anda bize sıkıyorlar şu anda.
Arkadan mı sıkıyor bu? Aha.
Evet arkadan sıkıyor.
Vallahi vurdu beni.
Arkadan değil.
Beni de vurdu da.
Arkadan araba geldi. Karşı tepeye araba geldi. Karşı tepedeler.
Adamların anasını ağlatmış.
Gel gel Yavuz, bu tarafa gel Yavuz.
Abi. Çıkarsam adam vuracak.
Smoke var mı? Fazla smoke alsanıza. Smoke smoke.
Var smoke var.
Smoke var.
Az siktir.
Bak adam ya.
Bu tarafta soldan yedim.
Abi araba geldi dedim ya karşıda.
Ah. Düştüm.
Değil mi?
Evet.
Beyler smoke atsanıza. Smoke yok ki.
Bir tane sis bıraktım yere.
Sakin.
Alan önümüz.
Geriye çekilin. Sağlı gidelim. Helal olsun be kanki. Beyler geriye smoke varsa atın yollarımızı da. O sağlara smoke at.
Bir tane smoke'um var.
Şu arka tepeye gitmemiz lazım bizim. Evin arkasındaki tepe var ya. Aynen. Çok iyiyiz abi. Şurada çantalar vardı. Şunlardan smoke alalım ya. Ulan smoke yok lavuklarda ya.
Ben aldım aldım.
Smoke bir tane var da onu kullanmak istemiyorum.
Aa var mı? Tamam. İki tane onlar kaldı ya. Büyük ihtimal Mustafa'nın düşürdüğünü kaldırmışlarsa iki kişi kaldılar. Öldürdüm kanka. <laughs>
Ben burada kaldım ya. Siz de yukarı şey yapın.
Bu rampa iyi ya. Bezo'yla biz bu taraf.
Yavuz gelebilirsin şu anda.
Yok yok, aynı yerde şey yapmayalım abi. Ben böyle solda sizinle vururken buradan indiririm onları. Piklemeyecek misiniz?
Saklanıyorlar.
Bebeklerim ya. Bebeğim hepsi.
Biraz sıkacağım ya. Şöyle bir kendilerini bir göstersinler. Şu arabanın lastiğini patlatayım mesela.
Bebekler eve de girmiş olabilir ha.
Evde olabilirler evet.
Çok öne bakmayın yani. Arkamıza yer almış olabilirler. Ha.
Kapatıyor lan.
Ver bize buraya.
Bize verecek ya zaten.
Yes, yes. Come on.
Arkaya ha, attı bomba.
Oo, babam buradan attı. Burada gel gel. Şu rampada var, diğer rampada.
Birisi zona öldü. Zona öldü biri. Bir kişi zona öldü.
Bekle, bir yanıcım var. Bir yanıcım var. Gördüm onu.
Bas abi bas. Tek tek zaten tekiz.
Ağaç arkası.
Tekiz bas.
Hayırdır oğlum sana? Hayırdır lan, adamı düşürüyorsun. Helal, bizde adam düşmez. Kaldır onu, kaldır çabuk, düşmesin adam.
4'e 6.
Düşmesin. Düşme, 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 düşme.
<laughs> Düşmedi ya. Hala düşmedi ya.
Heh, tamam, bizde adam düşmez acı.
Hadi. Lobi.